Sonra savaş alanına ulaşacak. Hepsini ez ve geç. Minyonlar doldu.
Bu maç uzatmalara gitmeyecek bile. Bu sadece bir oyun değil. Bu bir yaşam stili. Güç topu. Eruditio bilimi geleceği şekillendiriyor. Tıpkı benimkinin şekillendirdiği gibi.
İlk kan.
Birilerinin gelip sana özgürlük getirmesini bekleyemezsin. Onu kendin elde etmelisin. Baklavasına maç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz.
Toplan.
Durmak yok beyler, bastırın.
Geri çekil. Takım arkadaşın katledildi. Düşman katledildi.
Defansa çekilip atağa geçeceğiz.
Takım arkadaşın katledildi.
Eruditio konusunda ve yeni transferler alacağız.
Düşman katledildi.
İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yoktur. Kafa kafaya girin gençler. Bana boşuna ciğersiz demiyorlar.
Geri çekil.
Yediğin çalımı daha 40 sene unutmaz.
Geri çekil. Saldır. Düşman katledildi. Kaplumbağaya saldır. Tamam.
Tam 90'a.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Woohoo! Oğlum bu şey manyak hissettiriyor.
Takım arkadaşın katledildi.
Sağ kenarı benlik bir yer değil.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil.
Güç topu.
Yanlara dikkat.
Sakatlanman için bir şut yeter. Bana boşuna ciğersiz demiyorlar.
Saldır!
Ortayı yakala.
Seri katil! Düşman katledildi.
Woohoo! Oğlum bu şey manyak hissettiriyor.
Bir düşmanı katlettin.
Bir de pis burun çaksam kim bilir ne olurdu.
Takım arkadaşın katledildi. Geri çekil. Yanlara dikkat. Katledildin. Düşman katledildi. Saldır!
Son düdük henüz çalmadı.
Takımın kaplumbağayı katletti.
Güç topu.
Saldır!
Gel bir imza vereyim, helalleşelim. Baklavasına maç mı? <laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsunuz. Sakatlanman için bir şut yeter.
Düşman katledildi.
Güç topu.
2'de 2.
Bu sadece bir oyun değil.
Saldır!
Bu bir yaşam stili.
Takımın bir kule yıktı. Bir düşmanı katlettin.
Seni bir alt ligi alalım canım.
Bir kuleyi yıktın.
Yanlara dikkat.
Takım olarak oynayıp takım olarak kazanacağız. Bu kadar basit.
Geri çekil. Yanlara dikkat. Takımın bir kule düşman katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti.
Güç topu.
2'de 2.
Bir ah alalım canım.
3'te 3.
Buraya sedye lazım. Eruditio koruyucuları üst klasman bir takım. Ve yeni transferler alacağız.
Yanlara dikkat.
Güç topu.
Yanlara dikkat. Kaplumbağaya saldır.
Durmak yok beyler, bastırın.
Anlaşıldı.
Tam 90'a.
Buraya kadar.
Maçı sattım mı?
Kana susamış. Yanlara dikkat. Düşman katledildi. Takımın kaplumbağayı katletti. Kuleniz yıkıldı.
Eruditio bilimi beni yine kurtardı.
Saldır! Yanlara dikkat. Yanlara dikkat.
Eruditio bilimi geleceği şekillendiriyor. Tıpkı benimkini şekillendirdiği gibi.
Takım arkadaşın katledildi.
Onları yakala.
Takım arkadaşın katledildi. Bir düşmanı katletti. 2'de 2.
Gel bir imza vereyim, helalleşelim. İster sahada ister savaşta olsun, takım çalışması yoksa zafer de yoktur. Kafa kafaya girin gençler.
Birilerinin gelip sana özgürlük getirmesini bekleyemezsin. Onu kendin elde etmelisin.
Durdurulamıyor. Düşman katledildi. Kuleniz saldırı altında. Takımın bir kule yıktı. Kuleniz yıkıldı.
Tam 90'a.
Seri katil.
Seni bir alt lige alalım canım.
Saldır. Yanlara dikkat. Saldır.
Baklavasına maç mı?
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Beni nasıl çekeceğinizi iyi biliyorsun.
Bir kuleyi yıktın. Buraya kadar. Düşman 2'de 2 attı. Kana susamış.
Benim olduğum yerde kimse zirve hayallerine kapılmasın.
Saldır.
İster daha ortayı yakala.
Durdurulamıyor. Lord'a saldır. Lord'a saldır. Buraya kadar. Geri çekil. Takımın bir kule yıktı. Geri çekil.
Onlara neden kaptan olduğumu göstereceğim.
Lord'a saldır. Yanlara dikkat. Takımın lordu katletti.
Defansa çekilip atağa geçeceğiz. Üzgünüm bro, senin yerin amatörlük.
Takım arkadaşın katledildi.
Woohoo! Oğlum bu şey manyak hissettiriyor.
Saldır. Düşman katledildi. 2'de 2. Takım arkadaşın katledildi.
Hah, bu şey dopingten sayılmaz umarım.
Takımın bir kule yıktı.
Bu sadece bir oyun değil.
Bir kuleyi yıktı. Arkadaşın katledildi. Ezip geçti.
Buraya süngeri lazım.
2'de 2. 3'te 3.
Seni bir alt lige alalım canım.
Rakip katledildi.
Zafer!